Arkadaşlar merhaba. on dört Mart iki bin yirmi iki tarihinde INVEO ile ilgili KAP'ta bir haber paylaşıldı. Bu haberi bu videoda özel şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Haber şöyle. INVEO Yatırım Holding A Ş'nin finansal duran varlık edinimi ile ilgili burada özet bilgi Gedik Yatırım Menkul Değerler A Ş hisse alımı hakkında. Haberin detayı şöyle. Sayın paydaşlarımız, şirketimizin iki Şubat iki bin yirmi iki ve üç Şubat iki bin yirmi iki tarihli özel durum açıklamalarında ülkemizin sermaye piyasalarının önümüzdeki dönemde hızlı gelişimine devam edeceği ve yatırımcı tabanının gelişmesi beklentimiz çerçevesinde Gedik Yatırım Menkul Değerler A Ş'nin iki yüz elli iki milyon T L tutarındaki çıkarılmış sermayesinin Sayın Erhan Topaç'a ait olan elli dört milyon dokuz yüz doksan bir bin T L nominal tutarlı paylarını satın alacağımızı duyurmuştuk. Aynı konu ile ilgili on Mart iki bin yirmi iki ve on bir Mart iki bin yirmi iki tarihlerinde yaptığımız özel durum açıklamalarında ise Sayın Erhan Topaç ile yapılan görüşmeler çerçevesinde ticari şartların güncellendiğini, vadeli ödemelerle birlikte toplam iki yüz yirmi beş milyon dört yüz altmış beş bin T L bedel, yani pay başına dört nokta bir T L ile satın alma konusunda Erhan Topaç ile anlaşmaya varıldığını, söz konusu pay alımının gerçekleştirilmesi için Sermaye Piyasası Kurulu'na yaptığımız başvurunun S P K on sıfır üç iki bin yirmi iki tarihli kararıyla olumlu karşılandığı kamuya açıklanmıştı. Gedik Yatırım payları için baz fiyat yedi sıfır altı T L olarak hesaplanmaktadır. Öte yandan Gedik Yatırım paylarının şirketimize devrinin gerçekleştirildiği tarihten bir iş günü önceki, yani on bir sıfır üç iki bin yirmi iki tarihindeki kapanış fiyatı yedi nokta on altı T L, bir T L nominal değerli Gedik Yatırım pay için belirlenen pay devri fiyatı ise dört nokta bir T L'dir. Dolayısıyla söz konusu devir işlemine esas alınan fiyat hem pay devrinin gerçekleştirildiği tarihten bir iş günü önceki Gedik Yatırım paylarının borsa kapanış fiyatından hem de borsa prosedürü uyarınca hesaplanan baz fiyattan oldukça düşük olarak belirlenmiştir. Sermaye Piyasası Kurulu'nun olumlu kararına istinaden pay devri işlemlerimiz on dört sıfır üç iki bin yirmi iki tarihi itibariyle pay başına dört nokta bir T L fiyatla tamamlanmış olup Gedik Yatırım Menkul Değerler A Ş'deki pay oranımız on dört sıfır üç iki bin yirmi iki tarihi itibariyle yüzde seksen dört nokta seksen yedi olmuştur. Kamuoyuna saygıyla duyurulur diye INVEO ile ilgili böyle bir haber arkadaşlar. Bu haberi sizlerle de paylaşmak istedim. Şirketlerle ilgili haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.